I Am Cat başlıyor.
Evet canlar, bugün yine minik bir kedi olacağız. Babaanne ile evde bir sürü macera yaşayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyuna play diyerek başlıyorum canlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Oyun başladı. Şu an bizim kedi saatimiz varmış. Kedi saatinde canlar yine buradaki kedilerin lideriyle konuşuyoruz. O bize birkaç tane görev verecek. Tamam mı? Yavaş yavaş görevleri çözeceğiz. İlk görevimiz ikinci kata çıkmakmış. Sonra kumandadan dans kanalı açmakmış. 5 tane de kitabı devirmekmiş. Kolay. Babaanne var mı?
Tamam.
Ben şu evi keşfedeceğim. Klasik babaanne evi. Aa bak burada dışarıya bakıyor.
Babaanne. Dışarıya bakıyor.
Allah'ım.
Babaanne bizi sevecek mi?
Allah'ım. Bak pati atıyorum. Beni sev. Beni kucağına al. Beni kucağına al. <laughs> Beni kucağına.
Babaanne bizi görmüyor bence.
Allah'ım no.
Aa, babaanneyi düşürdün.
Ha. Bilerek yapmadım. Aa, o nasıl düştü? Ne oldu?
Babaanne nasıl düştün?
Paket oldu.
Harbiden böyle düşürmez.
<laughs>
Tansiyonun mu düştü? Şekerin mi düştü? Ne oldu babaanne?
Allah bu ne?
Kalk babaanne.
Allah yakaladım baba. Babaanne kalk, babaanne şurada.
Aa, babaanneyi götürebiliyoruz.
Ambulans. Babaanne yakaladım, ambulans.
Şeye yatıralım babaanneyi. Şu koltuğa yatıralım.
Şu yukarıda yatağı var mı yatağı? Koltuk olur. Dur koltuğa yatıran biraz dinlensin. Babaanne Allah çıkaramıyorum, çok ağırsın.
Babaanne çok zor oluyor. Öbür taraftan.
Aşağıdan çıkabilirsem babaanneyi koltuğa yatıracağım.
Babaanne yattın mı babaanne?
Allah. Heh, heh. Bırak. Heh.
Heh.
O.
Çok kötü yatırdık ama sen düzelirsin diye düşünüyorum babaanne.
Babaanne. Ben de öyle düşünüyorum. Ayağın nerede? Ayağıyla kafa. Ay Allah.
Aynı yerde olmuş.
<laughs> Neyse biz ilk görevimizi yapalım canlar.
Neyse uyanınca düzelir herhalde.
İkinci kata çıkmamız lazımmış. Biz görevimizi gerçekleştirelim.
Ay uyandı mı babaanne? Bir şey dedi.
O inşallah biraz dinlenip sonra <laughs> uyanır.
Dedi. <laughs>
Aynen sanırım onun sesi. İlk görevimizi yaptık canlar. Bize 2 tane balık verdi. Güzel yeriz.
Teşekkürler. Karnımız doydu.
Şu an 10 tane köstebeği vurmam gerekiyormuş 45 saniyede. Bu nerede? Gösteriyor yeşille sanırım.
Köstebek, köstebek, köste, köste, köste bana.
Şu mu? Nerede? Yeşille. Aa, bir dakika. Bu. Bu. Ha, neresi?
Nerede köstebek?
Bu köstebek değil ki.
Hayır, demin şurası köstebek.
Kumanda görevim de vardı ama şu an köstebek diyor.
Şu oynadığın oyun köstebek şu.
Aynen. Ben de böyle sanmıştım. Nasıl gireceğim? Girelim. Ha, girdik canlar.
Heh, bu köstebek.
45 saniye içinde 10 tane köstebek vuracağım.
Wink.
Güzel, kolay.
Wink. Vurabiliyoruz mu peki?
Vuruyorum vuruyorum. 3 oldu. Bak skor artıyor.
He, tamam. Wink.
Güzel. 5 oldu.
Wink.
Yani kedi olarak bu bizden sorulur canlar.
Seni.
<laughs>
Seni minnak. <laughs> Seni minnak. Biz hallederiz.
Amacımız 10 tane köstebek. Aa tamam diyor bak 45 saniye olmadan diyor 10 tane vurdun diyor ama oyuna devam edebilirsin diyor. Skor kaç yapacağım? Allah'ım çok hırslandım.
Teşekkürler.
Kediler o yüzden hırslanıyormuş.
Öyle. Şa şa şa.
Şu an çok hırslandım.
Şa sana al sana. Al al al.
<laughs> Patilerde gözükse daha güzel olurdu. Köstebekler de çıldırmış gibi çıkıyorlar artık. Allah'ım skor kaç oldu?
<laughs> Çok hızlı, çok hızlı.
28 mi?
Uuu, 31 harika.
Allah'ım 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 ben de hepsini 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 bir sana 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 bir sana.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 değilmiş daha.
<laughs>
Daha 2, 1'miş. <laughs>
Güzel canlar, 40 skor yaptık. Canımız isteyince oynayabiliyoruz. Bak bunun da görevi olacak sanırım. Şu an babaanne kalkmış.
Babaanne kalktın mı?
Tamam, babaanneye bulaşmayalım canlar biraz. Şu an dans kanalı açmamı istiyor. Açalım.
Dans.
Şöyle bir Allah. Açamadım. Heh.
Bas. Burası dans kanalı değil.
Tamam, açtım sanırım. Değiştirelim. Açtım. Tamam, değiştirince açtım.
He.
Gözükmüyor sanırım televizyon canlar. Gözükmüyor. Aynen.
Neyse müzikle biz dans ederiz.
Aynen aynen. Şu an ne diyor? 5 tane kitabı raftan devirmemiz gerekiyormuş.
Devir.
Burada 4 tane varmış canlar.
Kitaplar. Ça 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 çu.
Aldım. Attım. Aldım.
Ça çu.
<laughs> Attım mı?
Attım canım yerdeler.
Tamam, problem yok. Bunu da fırlatalım canlar. Hop. Bunu da şöyle balıklara atalım. Balıklar bilgilensin azıcık.
Oo. <laughs> Al sana kitap.
Hop. Heh. Okuyun azıcık, böyle cahil balık kalma. Gerçi hafızaları kısa diyorlar ama çok emin de değilim.
<laughs>
7 saniye sonra unutacağız abi. Ne gerek var okumaya falan diyorum. Bir kitap daha lazım canlar.
Aynen.
Şuraya çıkabilirsem.
Şu yukarıya çık.
Ulan düşüyorum.
Sen nasıl kedisin, nasıl düşüyorsun ya?
Daha ben yeni kedi oldum, tamam mı?
<laughs>
Öyle eski şey kedilerden değilim.
Daha pazartesi mi başladın işe?
Aynen, pazartesi <laughs> başlamış olabilirim. Kitap elimde canlar. Balıklara vermeye çalışacağım. Dur bakalım. Şöyle. Şuraya.
Alın size kitap.
Heh.
Okuyun okuyun bilgilenin. Atamadık.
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 At.
Atamadık. Yine atamadık.
Çok da atılmıyor ya. Yine kedi lider arıyor. Sen de biraz diyor yatağına gidip dinlenebilirsin diyor. Sen diyor çok yoruldun diyor. Yeni görevleri sonra verecekmiş canlar. Burak ben şurada bir yerde yatak görmüştüm.
Teşekkürler.
Aynen bak şurası. Aa, burada biraz uyumamız gerekiyormuş.
Aa, yatağımız çok güzel ha.
Tabii ki dostum ya.
Oraya basınca uyunuyor.
Oraya basacağım şimdi, yatacağım buraya.
<laughs>
Hop, gözlerim kapandı. Güzel, sabah olmasını bekliyorum. Gerçi sabah değil.
Ertesi gün diyelim.
Ha, good morning diyor. Aynen sabah olmuş. Umarım diyor gücün artmıştır falan. Şimdi yeni basit görevler vereceğim sana diyor. Gönder gelsin dostum.
Çok dinlendik.
Onlar bizde sorulur.
Çok harika dinlendik.
Aa, şeyin buzdolabının üstüne çıkmamı istiyor.
Nasıl çıkacağız buzdolabının üstüne?
Buzdolabı neresi? Buzdolabı nerede? Buzdolabının üstüne çıkacakmışız canlı. Aa dur. Neyse. Ay bu ne? Temizleyebiliyor muyum? Allah aldım.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Onu temizleyeceksen değil babaanne ya.
Bence de bu mu buzdolabı?
Evet.
Aa ne güzelmiş. Babaanne sakın, sakın kapatma, ben varım burada. Allah dur.
Ya üstüne çık diyor, içine girme diyor.
Tavuk gördüm. Tavuk gördüm bir dakika.
Ya şu nefsini bir tutar mısın lütfen?
Tavuk gördüm. <laughs> Allah dur, tavuk gördüm ha.
Tavuk mu bunlar?
Oo. Nasıl yiyeceğim?
Yiyebiliyoruz mu?
Ben yiyemiyor mu bunları?
Ağzımız yok mu bizim?
Babaanne şunları pişirir misin?
Ha.
Şunları pişirirsen yiyeceğim bak. Şuraya çıkarıyorum ben bunları, çiğ çiğ yiyemem.
Babaanne!
Şunları pişir babaanne.
Ya karnımız aç.
Şunları pişirmek.
<gasps> Ya sen babaanneyi niye kalbinden vurdun ya?
<laughs> Vurmadım ama babaannenin şeyi varmış, düşesi var. Şunları da kaldır buradan.
Düşesi. Babaanne bir düşes mi?
Şunları da kaldıralım. Nimet yerde olmaz babaanne. Heh.
Dolabın üstüne mi atıyorsun nimet?
Kalkmış.
Dolabı kapatalım, üstüne çıkmamız gerekiyormuş.
Sen kapıyı kapat. Şuradan bak tırmanma duvarım var.
Tamam, buradan tırmanacağım sanırım canlar.
Tırman burada.
Güzel güzel, burada hemen şeyin üstüne çıkmamız gerekiyor.
Neredeyiz? Babaanne iyi misin babaanne?
Allah.
Ay, babaanne bir de tabak kırdık babaanne.
Babaanne yere <laughs> düştü. Ben kırmadım.
Ay bam diye.
Ben kırmadım ama ben kırmadım. O nasıl o? Ben düştüm, tabak düştü. Nasıl oldu?
Bam diye geçirdi vallahi.
Hiç anlamadım. Ben düştüm, tabak düştü canlar ya. Görevi de yapamadık tam. Dur yapacağım.
Dur yapacağız.
Merak etme dostum. Şuradan çıkacağım. Tabak nasıl kırıldı bilmiyorum.
Babaanne biz bir sakin. Babaannenin tezgahı da güzelmiş ya.
Babaannenin evi de güzel dediğin gibi. Diğer babaanneler gibi de modern babaanne.
<laughs> Aynen tezgah falan iyi ya. Biraz karışık ev ya. Bu kadar karışık olmamalı bence.
Allah. Tut tut tut.
Ha!
Heh.
Düşeceğim.
Ah.
Wow! Çok iyi.
Tamam güzel canlar. Buradan da 8 balık kazandık. Böyle böyle görevler yaparak balık kazanıyoruz.
Balon var, patlatabiliyor muyuz?
Balon. Şurada. Allah. Pati atıyorum.
Boom.
O neydi? Bir şey gördüm orada.
<gasps> Çok orada balon vardı.
Balon da vardı, orada bir şey de gördüm. Bir dakika.
Kaç tane?
Tamam.
7 tane balon patladı. Yok 5 tane.
Yok 5 tane 7 balık veriyor.
He.
Balık çok veriyor. Balık çok versin, acıkıyorum ben sürekli.
İşte öyle hoplaya zıplaya ne yapacaksın?
Sürekli evde hoplayıp zıpladığımız için Allah. Güzel.
Evet. Wow.
Burada bir şey gördüm canım. O ne, balık mı?
Fare mi? Balık mı?
Allah! Bu ne?
Balık ya.
Balık. Balık bu nasıl çıktı? Dur bunu koymam lazım.
Al bunu akvaryuma. Koş.
Ay hayvan dostumu kurtarmam lazım.
Canım dostum. Hadi git.
Heh, at.
Hadi git. Dönme geri. Kapan.
<laughs> Yardım ettik canlar, güzel.
<laughs>
Ben oraya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Aa burada da varmış. Bir dakika.
Aa.
Ya bunun üstüne kadar çıkmıştık ya.
Bileydik patlatırdık.
Zaten çıkması zor. Bir daha çıkacağım.
Bu kaçıncı çıkışın ama.
Güzel. Ay öğrendim artık, öğrendim.
Öğren artık.
Biraz daha rahat çıkıyorum. Şuradan düşüyorum sadece ya.
Çok gidiyorsun.
Aynen oraya ayarlayamıyorum.
<laughs> Çok gidiyor.
Şuna bir pati atal.
Bing. Zıplayarak at. Zıplayarak patlat.
Heh, dediğin gibiymiş. Burada başka nerede var? Orada var. Oraya gidebilir miyim ya buraya kadar çıkmışken?
Ya işte oradan oraya. Oradan. Aa!
Allah bir dakika. Hop güzel güzel güzel.
Uy!
Hadi. Allah!
Heh. Hah geldik. Patlattık mı? Hayır ya. Düşseydin çok kızardım ha. O kadar çıktık da düştük diye.
Güzel güzel. Dostum ne yapıyorsun?
Babaannenin kafasına sakın düşme.
Babaanne!
Sakın kafasına düşme.
<laughs> Güzel canlar. 3 kaç daha balon lazım.
Aa, oraya nasıl çıkacağız?
Oraya nasıl çıkıyor? O yukarıdaymış. Bir dakika, aşağıda da var balonlar. Şurada da var.
Buraya tırmanılmıyor ki. Aşağıda bir şeyler yapıyoruz aşağıda ama ne yap?
Buraya çıkarım diye düşünüyorum canım, çıktım.
Çıkarız. Balonun ipini kestin, daha da yukarıya gitti balonu.
Oğlum ben bunu nasıl patlatamıyorum ya?
<laughs> Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Hah patlattım.
Aha düştün sandım.
Güzel bir ses geldi canlar.
Bir patla.
Güzel güzel, bunu da patlattık. Süper. Şurada da bir tane balon gördüm. Oraya gidiyorum şimdi. Görevler yavaş yavaş zorlaşıyor. Bildiğin evdeki kedi miyim? Evdeki neyim belli değil. Şöyle hobidik.
Evdeki sen şeysin. Survivor oynuyorsun şu an.
Aynen ya, bildiğin evde. Buraya önce şu tarafa mı çıkacağım acaba?
Ya, nasıl?
Bunun çıkacak yeri yok ki. Allah!
Hayır oradan çıkamaz.
Hah, çıkabiliyor gibi oldum. Çıka yazdım.
Hayır kafanı çarp.
Artık kedi diyecek ki hırr mırr yeter, kafamı çarpıp duruyorum şurada diyecek.
Şöyle ha. Ha. Babaanne bunu niye koydum buraya? Allah yarabbim.
Ya babaanne var ya seni görürse eğer gelip sana bir tane bam diye geçirecek.
Ha. Güzel güzel, bunları da yaptık ama yolun üstüne koymuş yani. Bu görevimi de yaptım. Ay geliyor babaanne.
Geldi. Bak bakıyor sana. Sen bir aşağı in.
Sen var ya aşağı indiğin zaman diyor babaanne bunu da yanlış yere koymuşsun. Şunu da al babaanne.
<gasps> Bak gidiyor gidiyor gidiyor. Babaannenin tepkisine bak.
<laughs> Ya işim gücüm yoktu.
Aa, aynı benim tepki. Aa, diyor.
Nereden kedi aldım eve diyor, başıma bela ettim diyor. Tamam, babaannenin siniri geçti.
Babaanne üstünden geçemezsin.
Şurada 30 tane fare yakalamamız lazımmış.
O bir çiçek.
Şunu bir başlatalım canlar.
Ay kaçtılar.
Çıktılar. Allah. Kolaymış. Yakalayıp buraya mı getir? Yakalayıp ne yapacağım ya?
Yo girmene gerek yok. Yakalaman gerekiyor sadece. Öyle mi?
Ama her buraya sokacağım bak bunları. Kolaymış. Ben daha zor bekliyordum. Bunu da aldım buraya koydum.
<laughs> Kaçtı.
Allah'ım ne yapıyorsun sen? Nasıl kaçtın? Ben korktum. Tamam, oldu mu?
Olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Diğerleri girdi düz düz. Bu girmedi düz düz. Ha şimdi oldu.
Hah, girdi. Oldu sanırım canlar ya. Vermedi ama. Vermedi, olmamış.
Kaç tane? 30 saniyede.
Tamam, tutuyorum işte bak, yakaladım. Koydum.
<laughs> Koyamadım.
Koyamadım. Yakaladım. Koydum. Güzel. Dostum kaçmayın, dur bir dakika. Faresiniz anladım da. Niye olmuyorsun ya? Saniye bitti, saniye.
Öbürlerini yakala ya. Bunlar gidecek bu sefer.
Uzaklaştılar mı?
Nerede diye bunları bulmaya çalışacak.
Koyması zor canlar sadece. Yakalamak problem değil. Bak şurada bir tanesi.
Evet, gösteriyor Allah'tan.
Allah.
Yoksa kaybedeceğiz renkli renkli halılardan.
Oğlum bir saniye.
Bitti bitti olmadı.
Hayır ya, hayır ya. Bunlar var ya, yerine koymaz çok zormuş canlar. Tutturması bile zor, şöyle oyunu başlatması.
Bak sen ne yapacağım biliyor musun? Kaçarken üstüne at onu. Hemen at. At at dağılmadan at. At at bir daha at.
Vay, yerine de atıyorum zaten. Yerine atmak sorun değil de.
Ha? Öbürü nerede?
Dostum sen nereye kaçtın hemen?
Ne ara kaçtın o kadar? <laughs>
Faresin, kendine gel.
Evet. Şimdi oldu.
O kadar zorlandı ki canlar yaparken de güzel güzel süperdi. O ne? Tırmanmam lazım. Evin içindeki en yükseğe çık diyor. Nasıl tırmanacağım?
Yüksek neresi evin?
Üst kata çıkıyorum. Babaanne!
Bak ezeceğim bizi ha.
En yükseğe çıkmaya çalışalım canlar.
Çıkalım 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 çıkalım. Yukarıda neler var acaba?
Güzel güzel güzel. Başka ne görevlerim var? Aa, 6 tane tabloya dokun diyor canlar.
Tamam dokunuruz.
Güzel. Piyanoda şarkı çal diyor. Piyano buradaymış.
Hadi başlayalım.
Güzel.
Biz bir gün kediydik.
<laughs>
Caddelerde gezerdik.
Bir köpek bize hav dedi.
Babaanne geldi.
Dedi dedi dedi.
<laughs>
Oldu mu?
Oldu mu?
Ha, sırayla mı yapmamız gerekiyor? Şu en yükseğe nasıl tırmanacağız?
Ha.
Şuradan çıkarım diyorum da.
Şuraya çıkacağız. Çıkarız.
Buradan...
Düşmeyiz değil mi?
Vallahi burayı kırmam mı lazım acaba?
Ha. Ne cam mı var orada?
Alabiliyorsam bir kıracağım canlar camı. Bakalım oluyor mu?
Canlar camı. Kırılmıyor ki.
Bence kırılmıyor. Evdeki en yüksek neresi ama?
Yüksek yüksek tepeli.
Bence de yüksek yüksek tepeler.
<laughs> Aa, orada.
Aa bir dakika.
Ev kurmasınlar diyeceğim de gidemiyoruz. Kurdukları eve gidemiyoruz. Kurmuşlar.
Şöyle güzel geldik canlar. En yüksek bu mu?
Patlat. İşte burası.
Süper. Evdeki en yüksek yeri bulduk ve çıktık canlar. Şimdi aa top atlıyor.
Ha.
Şut atlıyor. Şurada bir yerde kale olması lazım.
Ha.
Nerede kale var mı kale? Allah'ım düşüyordum.
Nerede kale var ya? Kale mi diyorsun?
Güzel tırmanabiliyoruz.
Basket topu gösteriyor. Basket topu da aşağıdaydı. Gördüm ben.
Atladım. Basket atacağımız herhangi bir yer bulmamız gerekiyor canlar.
Şurada. Basket topu şuradaydı.
Nerede?
Balon patlattığımız yer var ya. Orada değil. Öbür tarafa git. Mavi balonu patlattığımız yerde basketbol topu vardı.
Burada mı? Babaanne!
Uyuyor babaanne.
Bu ne?
Ne yapacağız bununla?
Aa reklam izlersen şey yapabilirsin diyor da.
Yok ya.
Aa pota burada da top nerede?
Top babaannenin tam kafasının arkasında olabilir mi? Hayır yok.
Orada yok, top bulmamız lazım canlar. Evin içinde top bulacağız ve basket at. Aa buldum. Buldum, buldum, buldum.
Ya düşmüş buraya. Biz düşürmüşüz demek ki. Çünkü oradaydı.
Allah.
Aa böyle çok zor.
Nasıl zor ya, ben var ya hop. Direkt atarım.
Ne sen var ya. Sen minnak bir kedisin. Aa bu kapı ne acaba?
Hiç merak etme. O kapıya da gideceğim de şuradan bir basket atayım.
İşte bu kapı. İşte bu da sapı.
Canlar basket atması bile çok zormuş ya bu oyunda.
Atamıyorsun. Atamıyorsun. Hani atılıyordu?
Allah'ım bu basket atmam lazım bir şekilde. Oraya mı çıksam, üstüne çıkıp bıraksam mı?
Ya bir kedinin düşünsene şeyini. <laughs> Basket oynayışını.
Şuradan bıraksam.
Geliyor. Hayır yine
Benle birlikte girse içine oluyor mu?
seninle birlikte bile düşemedi. Yine dışına düştün ya.
İçine giremiyoruz ki.
İçine girmen lazım.
Bence oldu ya bu.
Olmadı.
Şuradan atsam.
Atamadı ki.
Top.
Atamadı ki. Nennik atamıyor.
Canlar biz bir basket atmamız lazım.
<laughs> Atamıyor. Atamadı. Atamadı. Öbür taraftan mı denesin? Merdivende mi denesin?
Merdivenden girer mi sence? Bu mu bir daha acaba ya?
Budur pota başka var mı?
Pota başka yok da girmiyor da.
Azıcık da yavaş mı atsan ki?
Azıcık uzaktan atsam. Yok, yerimi ayarlayamıyorum bence. Bak şurası iyi gibi. Şurası güzel gibi. Yerimizi ayarlayalım canlar. Yerimizi ayarladıktan sonra biraz daha kolaylaşacak diye düşünüyorum. Şurası iyi gibi.
O kadar atıyorsun mesela. Çok yukarı bile git. Hadi ama olmuştu.
Az kalmıştı. Az kalmıştı canlar. Şuradan deneyeceğim.
Hayır aşağı oluyor.
Yukarıya doğru kaldırarak atmamız lazım.
O kadar değil.
Oho, o kadarmış.
O kadar değil dediğinde girdi.
<laughs> O kadarmış.
Süper canlar. 6 tane tabloya dokun diyor. Tablolu. Aa bura hep tablo zaten.
Ne ne ne. Bir oldu. Bir oldu.
Oldu mu?
Dokun diyor, düşür demiyor.
Güzel. Dokun ben bunları var ya hepsine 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 eğerim böğerim.
<laughs> Tamam, yolda daha var.
Çarparım 3 oldu. Her yer tabloymuş zaten ya. Ben var ya o tırman örümcek gibi.
Tamam 4. Tamam 5.
<laughs>
6. Harikasın.
Tüm görevleri hakkıyla yapıyoruz canlar.
Bu yaramaz bir kedimizin olduğunu düşünsene.
Güzel. Piyano çalmamızı istiyor. Ya ben o yüzden kedime de istemiyorum ya.
Tamam, çalacağız artık. <laughs>
Bir gün bir gün bir köpek gelmiş bize hav demiş. Köpek gitmiş biz gelmişiz. Böyle bir şarkı.
Öyle bir şarkı böyle bitiremez.
Nasıl ya, olmadı mı? Çaldım.
Olmadı.
Ama melodi çaldı derken melodi mi beğenmedi?
Şurada bir yazı mı var?
Nerede?
Piyanonun üstünde bir çizik mizik bir şey var. Orada gösteriyor mu ne çalacağını?
F A C D D. F A C D D yapacağız. F A C D D.
F, C, C, D.
Oldu ya. C D D. Unutmam lütfen.
Ha, ben de onu ben C, C, D.
Notalar benden sorulur. <laughs> C D D.
Hayır, C, C, D.
Hiç fena değil diyor. İyi gidiyorsun diyor. Bana ne kadar daha kedi kedi olduğunu göster diyor. <laughs>
Kedi kedi. Biz çok kediyiz. Çok çok kediyiz. Biraz da yaramaz bir kediyiz ama.
Yastıkları dışarı atacakmışız canlar. 5 tane tabak kıracakmışız. Oo kolay kolay.
Çabuk çıkalım şuradan.
Yastık var mı yastık? Yastıkta şunlar sayılıyor mu?
Dışarıya atacak sayılır da dışarıya atacak yok.
Ortalığa at diyor ya. Bak bir oldu.
He, tam dışarıya at deyince kapıdan dışarı atacağız zannettim.
Şöyle dışarıya. Yok yok. Atacaksın yastıkları.
Şimdi yerdeki yastığı alıp da tekrar atsak olmuş oluyor.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Babaanne yastık varsa ver babaanne, görev yapmam lazım.
Burada yok.
Yukarıda mı bütün yastıklar?
Ne oldu babaanneye yine bir hoş diye bir çöktü babaanne ya.
Uyudu bence. Bana televizyon izliyor. Kediler demek ki evde boş boş gezerken böyle şeyler yapıyormuş.
Babaannenin odasına giremiyoruz mu?
Şu odalara bakmadım. Niye iki yastık dedi? Başka yastık yok mu evde?
Bunları alıp bir daha atalım. Hayır ya, sayılmadı.
Bayağı attım yani. Canlar ben başka yastık bulamadım. Şu yukarıya gitti diye mi saymadı acaba? Allah.
Hayır. Ha, oldu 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 oldu.
Yastık yok. Oldu mu? Bir yastık daha lazım.
Oldu. Bir tane yastık lazım.
Bir yastık daha lazım. Hobidik.
Babaanne bir yastık ver bana.
Evde başka yastık yok dediğin gibi. Var mı buralarda yastık? Uyuyor yine babaanne.
Babaanne. Ya bir kafana bir yastık al da uyu kadın.
Allah. Şu yastık mı?
Evet. Çok iyi.
Babaanneye doğru atalım. Al babaanne bununla yat.
Babaanne. Ya niye sayılmıyor? Bu da yastık.
Ortalığa mı olmadı?
Minder mi bu?
Ha, dışarıya böyle boş araziye ortaya atmamız gerekiyormuş.
He.
Güzel güzel canlar. Bence bu kadar yeter. Daha bir sürü bölüm oynayabiliriz. Şu an 5. levele geldik. Daha fazla oynayalım isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
<laughs> Yay!
<laughs>